İçinde hayvanlar varken barınaklarımızı yıkıyoruz. Etrafını sadece. Barınak da yok. Sadece etrafını. Şimdi hayvanlar burada beraber duruyorken hayvanların başına hayvan ağzını yıkıyoruz. Ormanda bile barınabilen hayvanlar, küçükbaş hayvanlar, koyunlar, kuzular burada devletin yerine sığmadılar. Götürebilecek yer yok, boşta kalacak. Yapabilecek bir şey yok yani, yerim yok götürecek. Bu köyde benden başka bu şekilde arazi kullanan 28 kişi daha varken, Döşemealtı'nda sayamayacağım kadar çok varken hiçbiri bu işlemi görmeden sadece ben görüyorum. İlk ve tekim bu konuda. Tarihe geçeceğim. İlk ve tekim bu konuda. Tarihe geçeceğim ben.